New York, emisyon azaltımları için yayınladığı yeni yol haritasına göre temiz enerjiye ve elektrikli araçlara yatırımlar planlıyor. Christian Aid tarafından yayınlanan yeni analiz, geçtiğimiz yıl içerisinde milyarlarca dolara mal olan iklim felaketlerini inceliyor. Çin'in tek ünite kapasitesi bakımından en büyük deniz üstü rüzgar santrali elektrik şebekesine tam kapasiteyle bağlandı. İspanya'nın Mallorca adasındaki Green Hysland hidrojen projesinin elektroliz tesislerinde testler başladı. Türkiye'de 2030'a kadar 2 milyon elektrikli araç parkının oluşmasıyla petrol ithalatında 2,5 milyar dolar tasarruf sağlanabileceği öngörülüyor. İskoçya kısa süre önce kömürle çalışan son elektrik santralini patlayıcıyla yakarak kömüre olan bağlılığını sona erdirdi. Almanya, demiryolu altyapılarındaki fotovoltaik uygulamaların potansiyelini araştırıyor. Güney Kore, kullanımda olan yaklaşık 248 bin adet elektrikli ve hidrojenli otomobillerin sayısını 2022 yılında 500 bine çıkarmayı hedefliyor.